Hepimizin merakla beklediği G T A altının çıkış tarihi ertelendi. Rockstar Games kendi resmi X hesabında yaptığı bugünkü açıklamaya göre yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altıda bu oyun çıkacak. Büyük ihtimalle oyunun çıkışının gecikmesi optimizasyon sorunları olabilir. Zaten açıklamada da yaptığı açıklamada buna benzer bu minvalde bir açıklamayla karşımıza geldiler. Açıklamada diyorlar ki oyunu beklediğiniz için teşekkür ediyoruz. Büyük bir kitle var. Bunun da farkındayız. Size daha iyi bir oyun deneyimi sunabilmek adına bu ertelemeyi yapmak zorunda kaldık diye açıklamalarda bulundu. Bu oyun ilk olarak PlayStation'a yani konsollara gelecek. Daha sonra belki iki üç sene sonra da bilgisayarlara gelecek. Konsol olanlar iki bin yirmi altı Mayıs ayında oyunu doya doya oynayabilecek. Umarım bundan sonra tekrar bir erteleme, bir, bir gecikmeyle karşı karşıya kalmayız. Büyük ihtimalle bundan sonra bir erteleme olacağını da sanmıyorum. Bir yıldan fazla süreleri var. Dolayısıyla oyunu son haliyle pürüzsüzce güzel ve stabil bir şekilde çıkaracaklarından da eminim. Tabii bütün dünya bu oyunu konuşurken G T A beş arasında on küsür yıldır bir süre olmasına rağmen sabırsızlıkla herkes G T A altının çıkışını bekliyor. Bu kadar uzun süre zaten bu oyunu beklemek bizleri çileden çıkaracağı yetmiyormuş gibi bir de iki bin yirmi beşin sonunda bu oyunu beklerken ertelemeyle karşı karşıya kaldık. Umarım bu erteleme ilk ve son olur. iki bin yirmi altıda doyasıya G T A altıya da kavuşabiliriz. X'teki paylaşımın altına yapılan yorumlara bakıyorum. Millet çılgına dönmüş. Hani iki bin yirmi beşte beş yüz dolar bu oyuna vermeyi göze aldım, yeter ki çıkarın, niye bizi geciktiriyorsunuz gibi millet çileden çıkmış durumda. Adamlar zaten ilk videoyu, ilk teaser'ı yayınladığında da milyonlarca kişi dakikalar içerisinde oyunun introsunu da izlemiş oldu. E tabii ki dünyanın en popüler, en çok ses getiren oyunu G T A altı olarak da yine iki bin yirmi altı yılında karşımıza geleceğini biliyoruz. Oyuna bu kadar büyük ilginin olması, oyunun bu kadar hype'lanması da büyük ihtimalle Rockstar Games'teki çalışanların şöyle bir sırtını okşuyordur. Sıcağı sıcağına Rockstar Games'in bugünkü yapmış açıklamayı da oyunun gelişiyle alakalı, ki biliyorum ülkemizde de birçok kişi, milyonlarca kişi bu oyunun çıkışını bekliyor. Sıcağı sıcağına bu son dakika gelişmesini, oyunla alakalı gelişmeyi de sizlerle paylaşmak istedim. Bu tarz içerikler için kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.